Şimdi değerli takipçilerim bakın. Çok güzel pişti. Şimdi sunum zamanı bakın. Çok pratik, kolay. Sabah kahvaltısında ekmek yok ise çok hızlı bir şekilde hazırlanıyor. Yumuşacık böyle güzel. Hem de doyurucu. İşte bakın size göstermek istiyorum. Sıcak şu anda. Bakın. Merhaba değerli takipçilerim. Az malzemeyle pratik bir e, kahvaltı tarifi vermek istiyorum sizlere. Paylaşmak istiyorum. Bir adet yumurta, bir su bardağı süt, iki yemek kaşığı sıvı yağ ve bir çay kaşığı kadar da tuz. Önce bunları bir güzel karıştırıyoruz. Sonrasında bir su bardağı mısır unu, bir su bardağından iki parmak eksik un, beyaz un ve bir paket kabartma tozu. Ve bunu da böyle güzelce karıştırıyoruz. Bakın kıvamı bu şekilde olması gerektiriyor. Bu şekilde oldu mu tamam demektir. Devamında değerli takipçilerim biraz tavayı ısıttım. Biraz sıvı yağ ekledim. Şöyle tavayı böyle salladım. Yağ her tarafa doğru bir şekilde yayılsın. Ve şimdi ısınmış tavaya bu hazırladığım bu malzemeyi döküyorum. Bakın göz göz olmaya başladı. Çok pratik, doyurucu ve lezzetli. Sabahta ekmek yok, hemen bunu yapın. Tavsiye ederim. Şimdi orta ateşe aldım. Tabi biraz daha e, ocağın altını azalttım. Bu şekilde bunun üzerine şimdi kapağı kapatıyorum. Birkaç dakika altı kızarana kadar böyle e, kapalı şekilde pişiriyoruz. Şimdi değerli takipçilerim böyle açtım kapağını. Üzeri bayağı çekmiş. Şimdi azıcık böyle üzerine yağ gezdiriyorum. Şimdi kapak e, tabağı böyle kapatıyorum üzerine ve bunu ters çeviriyorum.
Şimdi kapağını yine kapatıyoruz. Böyle pişecek diğer taraf. Şimdi değerli takipçilerim bakın. Çok güzel pişti. Şimdi sunum zamanı bakın. Çok pratik, kolay. Sabah kahvaltısında ekmek yok ise çok hızlı bir şekilde hazırlanıyor. Yumuşacık böyle güzel. Hem de doyurucu. İşte bakın size göstermek istiyorum. Sıcak şu anda. Bakın.